Allah rızası için kendinizi biraz maddeten ve manen ve ahlaken ve adaben beğenilecek durumda tutmaya özen gösterin ki sizi gören İslam'ı sevsin, İslam'a gelmeye özen göstersin. Sizi gören İslam'dan soğuyup İslam'dan uzaklaşmasın. Sizin yüzünüzden efendim İslam'dan kopmasın. Şimdi bu Müslümanlık bir tehlike olarak görüldüğü için milletin kurmuş olduğu teşkilatlar millete düşman gözüyle bakmak durumuna geldiğinden dış siyaset ve dış bağlantılar dolayısıyla çok acayip bir manzara ortaya çıkmıştır. Yani kendi kendini düşman belleyip kendi kendiyle uğraşan bir acayip ülke durumuna düşürülmüştür Türkiye. Temel bu olduğu için bunun temelden çözülmesi lazımdır aslında. Çünkü uluslararası ittifaklarla bu teyit edilmiştir. İsrail'le, Avrupa'yla, Avrupa Birliği'ne girme çalışmasıyla ilişkilidir bunlar. Bosna Harbi'yle, efendim Balkanlardaki etnik temizlemelerle ilgilidir. Efendim, e, onların da temelinde bu meseleler vardır. İnce siyaseti, perdelerin arkasını sezebilen arifler bunları bilirler. Onun için bunları bilerek bunların karşısında gerekli önlemleri alacak, uyanık, bilgili, görgülü, ferasetli, arif Müslümanlara çok büyük görevler düşüyor. Bunun karşısında efendim köklü e, tavır değişiklikleri ve efendim çalışmalar yapmak Müslümanların görevidir. Bu da istişarelerle olacak, bilimsel toplantılarla olacak, bilim adamlarına sorarak olacak ve efendim birlik ve beraberlik içinde çalışarak olacak. Aklı selim sahibi insanlar çoktur Türkiye'de. Mesele aklı selim sahibi olan insanların arasındaki ilgi ve irtibatın sağlanması ve onların beraberce memleketin selameti için e, olumlu adımlar atmasını sağlaması meselesidir.